Yeni bölümden merhaba oğlum.
Hadi tuşu bulalım.
Hemen bulalım.
Merhaba.
Şu kapıdaki olabilir mi? Kapıdakine bastım ama olmadı.
Anne buldum.
Kolaya kaçmıştım ama kapıdaki değilmiş.
Anne burada butonlar şeker oluyor, şeker. Şu o evet şeker oluyormuş bundan.
Şeker mi? Ha, bu mu buton? Ha, butonu değiştirmişler. Bak burada gördün mü?
Anne şeker arayalım hemen.
Evet, bu sefer şaşırtıyorlar bizi. Nerede olabilir?
Şeker bulmamız.
Nerede olabilir?
Şeker bulmamız lazım değil mi?
Evet. Bilmiyorum, belli olmaz. Belki değildir. Aha, şunun altında bir şey mi var? Yok, değilmiş. Nerede olabilir? Nerede olabilir?
O kadar gizli koymuşlar ki.
Vallahi yok. Bu. Aa, şu şu gel. Gel şu şekerin altında yuvarlak.
Evet bu sefer. Bu sefer.
Ay, şunlara bak, çok tatlılar.
Kurabiye adam. Anne gel evin içine girelim. Giriliyor.
Kurabiye adamları yesek ya, olmaz mı?
Anne evin içine giriliyor.
Girdik. Burada da var kurabiye adam. Arkasında mı? Yok.
Yok.
Kurabiye adamın gözleri olabilir mi tuş? Olamaz.
Anne buldum. Şeker koymuşlar bu sefer.
Nerede? Arkada mı?
Bak şu şekerin üstünde şeker butonu var.
Evet, şeker butonu gördüm. Bu, bu bölüm çok eğlenceliymiş.
Evet. Çok, yani benlik resmen.
Çok tatlıymış, değil mi?
Resmen benlik değil mi?
Evet, resmen senlik bir bölüm bu. Hep şeker. Şeker arıyoruz. Şeker, şeker, şeker.
Buton nerede ya? Çok zor koymuşlar.
Hiç yerlere bakmıyoruz bu arada. Yerlere de bakalım.
Aa evet.
Aa.
Aa gördüm şurada şeker.
Aa, deminden beri oradan geçiyoruz, görmüyoruz. Tamam, bu da bitti. Şimdi gel bakalım.
Ana gel buldum şeker. Şurada uçta.
Evet, ben de gördüm. Kahverengi şeker.
Hadi gir. Hadi.
Ay, dondurmalara geldik.
Canım çekiyor, bir tane ısırık alsaydık ya.
Bir tane ısırık ye.
Anne gördüm.
Sen hangisini severdin bu dondurmalardan?
Şu çikolatalı. Anne gel buldum.
Hmm.
Şurada şeker.
Nerede? Evet, gördüm ben de.
Ama sen tırmanıyorsun.
O da çikolatalı şekermiş.
Anne buldum burada da.
Burada neredeymiş?
Bak şurada.
Evet, bunu da bulduk.
Evin içine girelim be.
Bu bölüm çok eğlenceli ya.
Hani evin içinde gir.
Girdim.
Evin içinde araştırsak.
Aa, kapının üstünde. Görmedin mi?
Gene bir evin içine girdik.
Kapının üstü. He şeker. Şeker butonu.
Evet, şeker kapının üstünde. Aa, burada nerede bulacağız? Masanın altında mı? Aa, sandalyelerin arkasına bakalım.
Anne buldum.
Nerede?
Bu televizyonun tuttuğu altında şeker.
Televizyonun altında. Ha. Dur. Gördüm.
Anne gel kapıdan.
Yine hoş bir ev. Aa.
Kapıdan dışarı çıkılıyor ki.
Ha, çok tatlıymış burası da.
Anne yine bir parkur. Bak parkuru açmamız lazım.
Parkur da değildir ya.
<laughs> Kapıdan dışarı gidiyor.
<laughs> Aa, evin üstündeymiş, çatısında.
Anne bak şurada. Şeker butonu da buldu.
Kesin şu pembelerin üstündedir. Yok. Üstünde yok pembelerin.
Altında bak.
Ee, duvarda, gel gel gel.
Evet. Ama ilk ben gördüm.
İlk sen gördün, evet. Ay, oraya dünyasına geldik.
Oraya, oraya.
Oreo'ların üstünde, gel gel gel. Oreo'nun beyaz yerine koymuşlar, gördün mü?
Evet gördüm şeker. Aa bu sefer sanki dondurma koymuş.
Donat donat. Donatların içine.
Donatlar.
Donatların arkasına bakalım.
Ama çok canım çekiyor benim.
Ya donat mı çekti canım?
Senin de çekiyordu.
Olsa yerdik valla. Aa, donatın içinde, birinin içinde, gel. Gördün mü?
Evet gördüm üstte.
Evet. Burada ne? Bunlar nasıl şeker acaba? Dondurma gibi değil mi?
Evet.
Kare dondurmalardan bu da.
Dikdörtgen.
Evet, buldum şu pembenin. Aa, değilmiş. Pembenin köşesinde diyecektim.
Anne buldum.
Nerede?
Gel. Şu ke- sarının kenarda.
Sarının kenarına koymuşlar limonunun.
Bunu hep ben buluyorum, fark ettin mi?
Bunlar da kurabiye.
Kurabiye adamlar.
Kurabiyelerin arkasına bakalım. Yok.
Lan nerede?
Kurabiyelerin arkasında yoktur.
Kurabiyenin arkasına baktık. Aa buldum şu şeker.
Şeyin, kurabiyenin üstünde. Evet.
Nasıl gizli?
Çubuklu olan.
Ama çok zordu.
Hmm, bunlar da kek mi acaba? Çikolatalı kek mi?
Aa!
Evet, buldum.
Ben buldum onu.
Evet, bu neymiş?
Onu gel şunun üstünde.
Waffle mı yoksa? Ay, bu da waffle Buğra. Mor şey, muzun üstünde.
Nerede buydu bu?
Tamam, burnunu silelim.
İçinde şeker nasıl bulacağız?
Evet, şekerlerin içinde şeker bulacağız.
Ben buldum. Buldum.
Yerdeki mi? Yok.
Gel şu pembenin üstünde.
Evet, gördüm.
Anne arıların kovanına geldik.
Oy, kovanların içindedir kesin.
Aa şurada Kenarda.
Evet, onu da bulduk. Çok eğlenceli.
Burası çok güzel bir yer.
Evet, değil mi? Gerçek, gerçek olsa burada ne yapardım Buğra?
Anne gördüm arkasında.
Ay gene şeker. Topi top topi top şeker.
Anne gel yerde buldum.
Evet. Burası. Burası ne böyle?
Anne aşağı iniliyor.
Aşağı mı iniyoruz?
Anne gel şurada.
Ha, evet gördüm.
Ama ilk ben buldum tabii.
Ama basamıyorum ben.
Ama tabii ki de ilk ben buldum.
İlk sen buldun. Burada çikolataların arkasındadır kesin. Bakıyoruz hiçbirinde.
Anne gördüm, gel bunun üstte.
Heh, bundaymış. Burada gene dondurma. Aa, burada gel, pembenin üstünde.
Evet. Bu kolaymış ama.
Bu bölüm kolaymış. Şurada balın içinde gel. Peteğin içinde.
Bastık.
Burada nerede acaba?
Ben gördüm arkasında, sırtında.
Evet, grili.
Burası. Anne buldum.
Dur, daha ben oraya gelemedim. Heh.
Gel bu.
Suyun içindeyiz.
Gel şurada yukarıda yukarıda.
He, evet gördüm.
Anne.
Gördüm ama heh, basamadım. Şimdi büyük bir pasta. Ay, bu pastanın üstüne çıkmak istiyorum. yirmi sekiz yazıyor pastada.
Ha, arkasında.
yirmi sekizinci odaymış çünkü. Evet, pastanın arkasındaymış.
Yani sayının arkasında.
Burası neymiş ya?
Öyle çok değişik bir yere mi?
Burada şey, marshmallowlar. Buğra. Marshmallowların içinde. Nerede olabilir marshmallowların içinde? Bulamadık ve yardım aldık. Marshmallow'da diyor, yardımda. Marshmallow'lardaymış oğlum.
Anne şu bir marshmallow'un altındaymış.
Baktık ama biz önceden oraya, değil mi?
Bas, birisine bas.
Hangisi acaba, şu mu? Baktık ama o kadar baktık yani, bulamadık. Biz hep şeker arıyorduk, ondan oldu. Yuvarlak kareymiş. Aman, yuvarlak arıyorduk biz.
Hani evin içine giremiyoruz.
Şu taraftan girelim.
E, burada da yer var.
Şu mu buton? Evet, buldum.
Evet, ben de buldum.
Şeker yaptılar başta. Şimdi değiştirdiler butonu. Tabii o yüzden bulamadık biz de.
Anne yine ağaçlar, o ağaçlar.
Ay, bulamayacağız diye çok korktum Buğra.
Ben de korktum.
Yardım alınıyormuş. Yeni öğrendik yardım almayı da. Bu bölüme kadar hiç yardımsız geldik ama biz, değil mi oğlum?
Evet.
Yardım almayı da yeni öğrendik. Artık alırız bundan sonra.
Ablam alttakini okudu. Abla sen alttakini okudun değil mi?
Evet, yardım aldık. Parayla yardım aldık.
Neredeymiş buton biliyor musun? Bir marshmallow'un bir altındaymış. Birisinin altındaymış.
Buğra hani yazı çıkıyor ya, bulamadın mı diyor ya, bir yazı geliyor.
Ha.
O yazı da şey, gel buldum butonu herhalde.
Ama İngi ama İngilizce yazıyor.
O yazıyı da basınca para harcayıp şey alabiliyor musun? Yardım. Bir dahakinde gösteririm, bir dahaki bölümde.
Ben para verdim ona. yüz coins'im yoktu ama benim binlerde coins'im vardı.
Sanki şurada gördüm deminden. Butonu kaybettim, gördüğüm butonu. Beyaz bir buton görmüştüm.
Onu galiba burada da yardım alacağız.
Yok ya, almayız, gel. Demin gördüğüm gibi geri kaybettim.
Ama ben bu
İşte işte gel burada. Gördün mü?
he, gördüm.
Evet, çikolata bölümünü bitireceğiz. Az kaldı. Buralarda nerede olabilir?
Ben çikolatayı çok seviyorum.
Buğra, Buğra'nın en sevdiği bölümü bitiriyoruz. Bulamıyoruz tabi butonu.
Aa buldum.
Şunlar mı?
Buldum buldum.
Kürekler mi?
Gel gel yanıma gel. Gel şu kırmızı altta saklamışlar.
Orada mı?
Ve oyun bitti.
He, evet. Ve sonunda bu bölümü de bitirdik çocuklar. Diğer bölümde görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.